Merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Biga'dan Karabiga yönüne giden A Z'nin kullandığı on altı C N yedi yüz doksan dokuz plakalı otomobil karşı yönden gelen M A yönetimindeki on yedi A C G dokuz yüz kırk bir plakalı otomobille Akköprü mevkisinde kafa kafaya çarpıştı. Detaylara geçmeden kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kazada sürücü A Z ile eşi H Z ve diğer aracı kullanan M A olay yerinde hayatını kaybetti. C A, L Z, B Z ve E Z de yaralandı. Yaralılar ambulansla Biga Devlet Hastanesi ile Özel Biga Can Hastanesi'ne kaldırıldı. C A'nın durumunun ağır olduğu bildirildi. A Z'nin ailesiyle Bursa'dan gezi için Biga'ya geldiği, kazanın dönüş yolunda olduğu öğrenildi. Kazada hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara ise acil şifalar dileriz. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.